Haydi be koçum. Haydi be. Vur kafasına kafasına vur oğlum. Kafasına kafasına vur. Vur hadi. Kim lan bana vuran? Kim lan bana vuran? Gelsin yanıma. Gel lan yanıma. Gel lan. Gel lan. Ol lan. Ol ol ol. Abo. Hava çok sisli ya. Aleykümselam kardeşim. Aleykümselam kardeşim. Hoppala. Vallahi sesle kapattım. Çok konuşuyorlardı ya. Kafamı şişirdiler. Sonuç ne olursa olsun bu çekeceğim videoyu oldu dışarı atacağım. Aha burada söylerim yani. Hop. Hop haritaya bir bakalım. Tam orta merkezdeyiz ya. Nereye gitsek ki bilmiyorum ki. Nerede ev var? Şöyle bakın. Aha burada varmış. Bizden bir numara nereye gitti ya? Haydi koçum atla. Atla. Bir numara dondum netti? Yok iki numara. Haydi oğlum atlasana içeriye. Acaba niye atlamadı bu? Engelde mi sıkıntı vardı? Oyunda mı sıkıntı var? İnternetim çok kasıyor ya. Böyle de olmaz ki.
Haydi koçum. Kötü bir tabanca buldun yine lan. Haydi lan seviniyorsun. Oğlum alsana. Lan niye el verip kalkıyorsun? İki saatte zor aldı ya. Atla buradan aşağıya. Hiçbir şey yok ki. Aç kapıyı, aç kapıyı. Aç kapıyı ya. Define bu açıyor lan. Lan, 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 lan. Az önce buradan çıkmadın mı lan? Girdin yere bir daha giriyorsun. Buraya girmiş de oğlum, ne işin orada? Al o çantayı hadi al. Al koçum al. Kötüsünü olmayanın iyisi de olmaz. Ama önce bir silah bul. Haydi koçum. Aç kapıyı. Aç. Aç. Aç lan. Hiçbir şey yok ki burada ne? Atla buradan. Suya mı girsek acaba? Suda çabuk avlanırım ben. Ha şuradan şu yele alalım hele. Aha. Alalım onu. İki saatte zor alıyorsun ya. Atla içeriye. Atla lan üstten. Atlasana. Aptal ya. Ne kadar yavaş internet ya. Bas bas bas. Burada televizyon varmış ya. Renksiz televizyon. Ne var burada? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Aa burada iki numara ya donmuş ya. Hava o kadar soğuk mu ki ya? Donup kalıyorsun. Hey.
Bak burada şey benim sesim duymadı da. İki seviye bir yelek var. Beklesem gelir mi acaba? Hile var mı acaba iki seviye? Bakın. Hiç yok ki mi hilede? Yanımda yelek duruyor mu? Duruyor. Nereye atladı o? Nereye atladı? Bu tarafa atladı ha. Hop, aha, ben aşağı düştüm ha. Şuradan çıkacağım ben de. Çıkalım oradan. Ha, çık lan. Allah Allah. Aptal o ya. Ha. Nereye gitti o? Nereye gitti? Bu tarafa gitti. Buradan karşı atlayabilir miyim acaba? Şöyle hop. Atladık lan. Yukarı çık. Atladı lan. Aa, aa, geri geldim. Allah Allah. Atla lan. Donuyor ya internet. Ne kadar kasıyor ya. Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok ya. Elimde kötü. Aha, lan ne, ne oldu buna? İyi bir silah yok. Karşıma biri çıksın hemen avlanırım. Bu kesindir yani. Atla aşağı oğlum. Aha, düşman geldi aha. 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 Botmuş lan. Bot ama işine, işime yaradı benim. Al, bir tane daha var. Nerede o? Bir tane daha var. Ses geliyor. Ha, dur. Hangi taraftan geliyor? Bir tane daha geliyor ama nereden geliyor? Ha, ha, bizim adammış. Şu silahı yerden bir al bana oğlum. Al. Ha. Haritaya bakalım. Yine ortadayız ya. Nereye gitsek acaba bilmiyorum ki.
Aha. Oğlum nereye atlıyorsun oradan öküz? İçeri gir. Atla içeriye. Şimdi oğlum sana vuracaklar ya. Hiçbir şey yok. Hadi al ya al. İki saat alamazsın onu var ya bak. El oğlum el. Ne kadar eleceksin? El el el. Bir... Atla aşağıya. Atla oğlum. Ben bir şeye basmıyorum. O niye dürbün açıyor ya? El dürbün açıyor. Buradan atla oraya hadi. Hop. Aşağı atlamayacağım oğlum. Çık yukarı hadi. Kibar oğlum. Ne oldu lan? Atlasana oğlum yukarı. Haydi içeri girdin. Haydi koçum benim hadi. Hadi ağlama lan, niye ağlıyorsun oğlum ya, ağlama ya. Rakipler işte, ta, takım arkadaşlarının bir daha gitmiş. İki numara kalmış. Onlar nereye gitti? İki numara da kayboldu gitti. Köprüden geçecek hele. Aa, iki numara bu tarafa gelmiş lan. Haritaya bakalım. Harita nerede? Karşıya geçmeyelim. Karşıda işimiz yok. Bu tarafa gideceğim.
Aha. Aha bot, kesin bot o. Ulan dur, onu iki numaraya kaptırmayacağım, dur. Aha. Adam bana sıkıyor lan, neresi? Ha, ha, ha. Lan ölsene. Manyak ölmüyor lan kayadan. Kazık gibi dikilmiş oraya. Mermimi de bitirdim lan, şimdi mermi alayım hele. Yok ki mermisi varmış. iki numara on silahlarını al. dört yüz on altı var. Sesim duymuyor iki numara da. İlek var, yeleği biraz parçalamışım. M dört yüz on altı var. Silah varsa du-, duymuyor ki sesimi. Sesin kapalı. Gelip bakmıyor da ya. Bir bak ne var ne yok. Kilini çaldım, küstü bana. Ulan gel aldım hepsini vereceğim sana. Sesim duymuyor ki. Benim şeyim kapalı. Dur. Şey açayım hele. Belki bir şeydir en azından dediğini duyun bari.
I got supplies.
Ayda bir iki tane spa var diyor. Aha bir ses geliyor la.
Aha bir ses geliyor valla.
O... Aha. Şurada ne? Ben şu kötü silahı değiştiririm ya. Bu yine ondan iyidir.
I got supplies.
Aha yağmur yağıyor Allah. Ha. Yukarı çıkamam. Yukarıda bir şeyler var ama ne var? Bu iki numara ses de çok acayip geliyor ya. Sanki on kişi gidiyor gibi aynı. Patır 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 patır. Hadi çabuk alsana lan, iki saattir. Al lan. Öküz. Öküz yağmur yağıyor ya. Islanacağım ya. İki numara gitti, nereye gitti? Kayboldu gitti. Aha aşağı atladım lan. Aha. Yağmur yağdı, ıslandım ya. Hem de çok fena ıslandım ya. Hop Allah, şu eve de gireyim. Ne var bu evde?
Daha yirmi üç kişi var ya. yirmi üç kişi. Ben bunları yaşatmaz ki. Daha iki kilim var. Şu yelek. İleride yaşayalım çabuk. Yelen iyi değil. Hah. Çok güzel. Şu an biraz da cam basım hele. İçeri gir oğlum. Kullan sargı bezi kullan. Kullan sargı bezi. Anam bende hiç şey yok ki. İçecek. Çabuk iç oğlum ya. Şimdi biri gelip şunu dür şöyle dürbünle vuracak ya. Hadi. Atla aşağıya atla. Atla koçum. Öküz ya iki saatle atlayamıyor ya. Davetiye bekle. Aç kapıyı oğlum, içeri gir. Aha iki numara buradaymış. Ona iki numara baktı demek ki düşman var şöyle. Çimel oğlum. Dürbünün var mı? Yok. Dürbün niye yok? Ulan ben dürbünleri kim aldı? Bu silah değiştirdi ya. Silah niye değiştirdin oğlum? Şu birinci silahı al bana eline göre. Hah. Çömelsen oğlum, ayakta dinle çömel lan. Vay anasını ya, dürbünüm de yok ya. İki numara orada dinliyor ya. Allah Allah. Onun yüzünden ben de vurulacağım şimdi ya. Neredeyiz biz? Dürbün de yok ya. Ama elimde yine bayağı da gösteriyor maşallah ya. Lazer ama bayağı güzel gösteriyor. Hiç sıkıntı yok. Ben o oyunda bu odada kalmayı düşünmüyordum ayakta. Kaldım nedense ya. Adam akıllı biri gelip de bana kurşun sıkmadı ki.
Aha. Ulan iki numara beni vuracak şimdi var ya. El bombası varsa ben patlar o şimdi. Ben ondan kaçıp. Aha. Ulan bu iki numara kafayı yedi ya. Ulan o kasıyor lan, donuyor mu neydi ya interneti? Birine mi sıkıyor? Bana bir şey atacak ama ne atacak dur. Attı ama şeyi attı. Adını siz söyle. Sis bombası attı. Ha, şimdi anlaşıldı. Ya el bombası olsaydı atarım demek istedi. Ya da istesem el bombası atabilirdim diyor yani. Yani seni öldürebilirdim demek istiyor. Allah Allah. Aha. Aha. Vallahi bomba atacak bana şimdi o. Vallahi attı, bomba attı bana. Ulan benim bomba da yok ya. Ulan şuna biraz güç basın lan, bu beni öldürecek ya. Hain desem hain bu herhalde ya. Killini çaldım ya, bana kin gidiyor. Hiç oğlum sağlığına kullan oğlum kullan. Oğlum düşman uzakta, düşman yakınımızda. Oğlum bir el bombası bul sen. Bir şeyler yap. Düşman yakınımızda oğlum. Yakın durma oğlum, bomba atıyor. Git şuradan bir bomba bul. Çabuk oğlum çabuk. Çabuk oğlum, şimdi o bomba bul gelecek, bombası bitti onun. Çabuk bombayı sen bul. Aa, aa, atıyor oğlum, atıyor, çabuk dışarı çık lan, çık lan. Oğlum içeride dışarıda olursan ölmen de içeride olursan ölürsün ha. Ben de kaçıyorum lan. Vallahi aha aha atıyor. Allah atıyor. Çabuk kaç lan, zıpla lan. Bomba dayanmıyor sonra yüreğime cız dedi. Aha orada düşman var. Lan ağacın başına çık hadi çabuk. Lan çık lan, lan ağaca çık lan, çık lan. Lan ağacın başına çık lan. Çıksın, ağaca çıkamadı ya. Dur lan, yanlış yere gitmiyor ya. Nereye gideyim ben ya? Vallahi şaşırdım ya. Şu evlere gideyim hele. Ne diyor?
Konum işaretlendi de o beni orada öldürecek, ben biliyorum onu. Ben tuzağa çekecek o. Oğlum bir eve gir. Kapıyı da kapıyı ört. Tamam mı? Hadi oğlum. Kapısı olmayan bir eve gir oğlum hadi. Şey, penceresi olmayan. Kapının arkasında dinle oğlum, açamazsın. Bekle orada oğlum. Hadi çabuk. Sen oğlum düşman arıyorsun. Düşman içimizdeymiş. Aa, bomba bir tane buldum. Bomba buldum. Bomba buldum. Bombayı buldum. Al oğlum, çabuk al, çabuk al, çabuk lan. Al oğlum, alsana ya ha. El bombası buldum. El bombası buldum. El bombası buldum. Ama bomba bulursa bana atacak biliyorum. Bombası varsa bana atacak. Atacak, atacak. Ulan. Ama ben dışarıda kalmışım. Atla oğlum dışarı, çabuk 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 çabuk. Atla oğlum, atla. İnternet kasıyor arkadaş. Ben ne dedim ki ya? Oğlum alan dışında kalın. Çabuk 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 çabuk. Hadi çabuk koş çabuk. Ya Allah belanı vermesin senin ya. Kaldı dokuz kişi. Bir de içimizde var, düşman var. Ben hainlik yapan on. Aa donmuş bu. Bomba yazsam mı acaba? Bomba yazsam mı acaba? Bom Aha. Vallahi vallahi bu bir yere çıkamadı. Ben dürbün de yok. Kime sıkıyor? Ben çümelim hele. Çümel lan, lan sıkıyor lan. Aha bayıldı lan. Aha aha. Vallahi öldüm ne ettim lan. Ulan nasıl oldu anlamadım gitti arkadaş ya. Böyle oyun biter mi ya? Adam bizi nereden vurdu ya? Keşke bomba atıp öldürseydim. Kurtarmaya geldim derken ben de vuruldum. Neyse arkadaşlar, böylece bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.